Merhabalar, ben uzman fizyoterapist Nisanur Tokmak. 2019 yılında Ankara Başkent Üniversitesi'nden mezun oldum. 2022'de de 9 Eylül Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Bugün sizlere kadın sağlığında fizyoterapinin öneminden bahsedeceğim. Öncelikle bedenimizdeki kasları biraz anlamaya çalışarak başlayalım. Bedenimizi, gövdemizi bir silindir gibi düşünürsek bu silindiri destekleyen kaslarımız var. Ön taraf grupta derin karın kasları olarak transversus abdominisler bizi destekliyor. Arka bel kısmında yine derin bel kaslarımız var. Onun dışında bu silindiri yukarıdan ve aşağıdan destekleyen aslında pelvik taban kaslarımız ve diyafram kaslarımız var. Bunların hepsi gövdeye stabilizasyona katkı sağlıyorlar. Aynı bir korse gibi düşünebiliriz aslında. Bu kasların kadın sağlığında, genel bireyin sağlığında stabilizasyon adına birçok hastalığı hem önleyici hem de tedavi edici etkileri var. Kişinin fizyoterapiye danışması için illa bir ağrılı durum veya hastalık olmasına gerek yoktur. Birey daha koruyucu rehabilitasyon adına da fizyoterapiste danışabilir.